Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, varlıklar kendi kendine olamazdı. Sebeplerin varlıkları var etmesi mümkün değildi. Anne baba çocuğun olması için sebepti. Ama gerçekte çocuğu var eden anne baba değildi. Onların böyle bir gücü, böyle bir ilmi yoktu. Çocuğun olup olamayacağını dahi bilemeyen anne baba nasıl olur da çocuğu var eden olabilirdi? Ama anne baba basit bir sebeptiler, perdeydiler. Asıl var eden sonsuz ilim ve kudret sahibi Rahman-ı Rahim'di. Aynen bunun gibi gönüllerde güzellikleri var eden, gönüllerde sevgileri var eden Allahu Teala'ydı. Bütün sevgiler ondan geliyordu. Cümle sevgiler onun lütfuydu, ihsanıydı. İnsan varlıklar alemine bakarak bunu anlayacaktı, bunu kavrayacaktı. Varlıklardan var edene gidilirdi. Varlıklar ona çağırırdı. Varlıklar arasındaki sevgi de asıl sevgiliye giderdi. Bütün sevgiler ona işaret ederdi, ona yönlendirirdi. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyordu. Şu üç özellik kimde bulunursa o kişi imanın tadını tadar. Allah ve Resulünü herkesten çok sevmek. Sevdiği kişiyi sadece Allah için sevmek. İmandan sonra küfre dönmekten, ateşe atılmaktan çekindiği gibi çekinmektir buyuruyorlardı. Aslında doğal olan bir çizgi vardı. Tabii olan bir akış vardı. İnsanın hayatının akışı içinde ana bir çizgi vardı. İnsan çocukken annesini nasıl severdi, babasını nasıl severdi, kardeşlerini nasıl severdi. Giderek çevresindeki varlıkları severdi. Gökyüzünü, yeryüzünü severdi. Sonra tefekkür ederdi. Varlığı üzerinde tefekkür ederdi. Varlıklar üzerinde tefekkür ederdi. Sevgiler ve nefretler üzerinde tefekkür ederdi. Varlıklar alemindeki muhteşem sistemi fark ederdi. Ayrıca her varlığın kendi yapısındaki muhteşem sistemi fark ederdi.
Varlıklar arasındaki inceden inceye işleyen sistemi kavrardı. Bu büyük yapı ve bu büyük sistem varlıkların gücünü aşıyordu. İnsanın gücünü aşıyordu. Sonsuz gücü, sonsuz ilim sahibini öğretiyordu. Onun varlığını haykırıyordu. İnsan giderek varlıklarla ilgili sevgiden asıl büyük sevgiliye yol buluyordu. O zaman en büyük sevgi onun sevgisiydi. Onun sevgilisinin sevgisiydi. İnsan kalbini bu sevgiye yaslıyordu. İnsana düşen sevgilisiyle beraber olmaktı. İnsanın fıtratı bunu isterdi. İnsanın kalbi bunu isterdi. Hep sevgiliyle beraber olmak isterdi. Peygamber Efendimiz bir meclis halindeydiler. İçlerinden bir sahabe, kıyamet ne zaman kopacak ey Allah'ın peygamberi diye soruyordu. Peygamber Efendimiz ise, kıyametin ne zaman kopacağının sana ne faydası var? Sen kıyamet için ne hazırladın ona bak. Onunla ilgilen buyurdular. Soru soran sahabe ise, kıyamet için ciddi bir hazırlığım yok. Bol bol namazlarım, oruçlarım, infaklarım ve benzeri amellerim yok. Ama ben Allah ve Resulünü seviyorum diyordu. Peygamber Efendimiz de kişi sevdiğiyle beraber olacaktır buyuruyorlardı. İnsan gönül dünyasında nice güller yetiştirir. Sevgiliye dair nice anlamlar terennüm eder. Ama fiili adımlar konusunda, ameller konusunda, fedakarlıklar konusunda arzu edenleri gerçekleştirememiş olabilirdi. Yüksek gayretler gösterememiş olabilirdi. Bu olumsuz haller, gönlünde sevgiliye dair düşük bir sevginin olduğu anlamına gelmezdi. Nefs bir hapishane gibi onu kuşatıyordu. Ortam insanı çelmeliyordu. Dünya işlerinin yoğunluğu insanı kuşatıyordu. Bütün bunlar insanın gönlünde yanan sevgi ateşini hayata yansıtmada verimsizleştiriyordu, tökezletiyordu. Ama gönülde sevgiliye bir yanardağ vardı. Koca Yunus'taki bir taraftan dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni diyordu. Diğer yandan da ah nidem, nire gidem, nefselinden, hırselinden, hiç gıdasın kesemezem, nefselinden, hırselinden diyordu. Amr isminde bir sahabeydi. Müslüman olmadan önce içki alışkanlığı vardı. İçki yasaklanıyordu. Ama Amr alışkanlığı nedeniyle bırakmak istese de bırakamıyordu. Birkaç kez içki içerken yakalanıyor ve cezalandırılıyordu. Buna rağmen yine de bırakamıyordu. Yine içerken yakalanıyordu. Efendimizin huzuruna getiriliyor ve cezalandırılıyordu. Amr ayrılıp giderken orada bulunanlardan biri Allah lanet etsin, kaç kez cezalandırıldığı halde hala devam ediyor deyiveriyordu. Peygamber Efendimiz sakın ona lanet etmeyin.
Ona olumsuz kelam etmeyin. Allah'a yemin ederim ki o Allah ve Resulünü seviyor. Ona güzel dualar edin buyuruyorlardı. Yine bir gün Efendimiz şerefli arkadaşlarıyla beraber meclis halindeydiler. Peygamber Efendimiz sahabesine soruyordu. Sizce Allah indinde en sevgili hal, amel nedir diyordu. Bir kısım sahabe namazdır ya Resulallah diyorlardı. Peygamber Efendimiz namaz güzeldir ama o değil buyuruyorlardı. Diğer bir grup sahabe oruçtur ya Resulallah diyorlardı. Peygamber Efendimiz oruç güzeldir ama o değil buyurdular. Bir diğer grupsa hacdır ya Resulallah dediler. Peygamber Efendimiz hac güzeldir ama o değil buyurdular. Bir başka grupsa cihattır ey Allah'ın peygamberi dediler. Peygamber Efendimiz cihat güzeldir ama o değil buyurdular. Sahabe-i kiram Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Peygamber Efendimiz Allah için sevmektir ve Allah için nefret etmektir buyurdular. Gönül asıl sevgiliyi istiyordu, doyumsuzdu. Ancak büyük sevgilinin sevgisi onu tatmin ederdi. Ayeti kerime öyleydi. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'a zikirle tatmin olur, huzur bulur buyuruluyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.